Selamünaleyküm abilerim. Ee, çalıştığım mekanı göstermek istedim. Ne iş yaptığımı. Gördüğünüz gibi müşterilerin mikserleri, blenderları, e, pilav makinesi sırada bekliyor. Şurada masaya serdim. Bugün bunları bitireceğim. Hayırlı cumalar. Ee, bugün bunları bitireceğim inşallah. Ee, şöyle bir, şimdi bizim aşağıda atölye var. Atölyede mikser yapıyoruz. Ee, online satış falan var. Şimdi e, hanım sadece geç geçen ay e, doğum yaptı, yani bu ay içinde doğum yaptı. Yani ya online satıştan yaptığı para pazarlaması sadece bu üç kişiden biri yani. E, dokuz bin T L'ye geliyor. E, ben de burada işte bozuk e, aletler var. Onları tamir ediyorum. Mikser yapımında ben de kaynak öğrenince geçeceğim inşallah. Onu ilerleteceğiz yani. Kaynak yapıyorum da yani şey yapmıyor. Buradaki usta kadar güzel olmuyor. Şimdi ustaya verdik. Usta götürüyor işi. Öyle yani. Şöyle bir mekanı göstereyim. Bura benim çalıştığım yer. Bura benim tezgah. Aletler falan. Aletlerin çoğu aşağıda zaten. Böyle odayı temizledim. Yani böyle abiler. Şirketin adı Yarasa Mikser Ku. İşte genellikle mikser satıyoruz. Ama her türlü elektronik eşya e, tamir etmeye çalışıyoruz yani. Tamam. Teşekkürler. Allah razı olsun. Hayırlı cumalar.